Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi Eylül Cumartesi, hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi geçtiğimiz hafta arkadaşlar BIST yüz endeksi yüzde sekiz nokta sekiz yükseldi ve endeks haftayı on bir bin iki yüz doksan dört nokta kırk sekiz puandan kapattı. Geçtiğimiz hafta en fazla yükselen hisseleri önce sizlerle paylaşacağım. Hedef Holding yüzde altmış yükseldi geride bıraktığımız haftada. Kiler Holding yüzde altmış yükseldi. Yine Dof Robotik yüzde altmış, Işıklar Enerji yüzde elli beş, Kontrolmatik yüzde kırk bir, Selva Gıda yüzde kırk, Kaplamin Ambalaj yüzde otuz sekiz, Kosmos Yatırım Holding yüzde otuz yedi, Alkım Kağıt yüzde otuz beş, yine Büyük Şefler yüzde otuz dört nokta sekiz yükseldi. Burada arkadaşlar haftalık yükselen hisselerde, e, hisselerde teknik analiz yönünden kritik seviyelere, e, bakmanız iyi olabilir. Burada kritik seviyeyi aşan hisseler, e, bundan sonraki süreçte de yukarı yönlü olumlu performans gösterebilir arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta en fazla düşen hisselerde de Tekart İnşaat yüzde otuz bir düştü. Yine Invest Holding yüzde otuz, Verisa Holding yüzde yirmi üç, Birlik Mensucat yüzde yirmi üç, Eskar Filo yüzde on dokuz, D A P Gayrimenkul yüzde on sekiz, Verusa Türk Girişim yüzde on sekiz, Gündoğdu Gıda yüzde sekiz buçuk düşmüş, İz Yatırım Holding yüzde yedi nokta yedi, İzmir Fırça'da yüzde yedi nokta üç düştü arkadaşlar. Önümüzdeki hafta arkadaşlar Perşembe günü, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A B D'de Trump ile görüşmesi var. Burada, e, bizim istediğimiz yönde haberler, olumlu haberler çıkabilir arkadaşlar. Özellikle havacılık sektörü ile ilgili Boeing uçaklarının alımı ile ilgili olumlu haber çıkabilir. Bundan işte Türk Hava Yolları, Pegasus ne kadar etkilenir göreceğiz. Yine F otuz beşlerle ilgili ve F on altılarla ilgili olumlu haberler çıkabilir arkadaşlar. Perşembe günü, e, Trump ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, e, görüşme yapması bekleniyor A B D'de Beyaz Saray'da arkadaşlar. Yine geride bıraktığımız hafta ziraat yatırım müşterileri beş yüz doksan altı milyon T L net satışla haftayı geride bıraktı. Ziraat yatırım müşterilerinin en fazla netliği aldığı hisselerde Türk Hava Yolları birinci sırada. Türk Hava Yolları'nda net alış yüz elli yedi milyon T L oldu. Sasa Polyester'de net alış yüz elli altı milyon. Astor Enerji'de yine yüz yirmi altı milyon. Mavi Giyim'de doksan dokuz milyon T L. Eskar Filo'da seksen iki milyon T L. Pegasus'ta seksen iki milyon. Ford Otomotiv'de altmış milyon. Katılım Evim'de de net alış altmış milyon T L oldu. Yine geçtiğimiz hafta Garanti B B V A yatırım müşterileri bir milyar üç yüz seksen milyon T L net satışla haftayı geride bıraktı.
Ve en fazla da Astor hissesini almışlar. Astor'da net alış iki yüz on bir milyon T L oldu. Pegasus'ta net alış yüz altmış dokuz milyon T L. Tera Yatırım Teknoloji Holding'de yüz altmış yedi milyon T L. Mavi Giyim'de yüz elli sekiz milyon T L. Mia Teknoloji'de seksen dört milyon. Sasa Polyester'de seksen iki milyon. Katılım Evim'de de net alış seksen milyon T L oldu. Yine geçtiğimiz hafta özel emirle işlem yapılan hisseler var. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Burada on beş Eylül Pazartesi günü gübre fabrikaları özel emir işlem hacmi on beş milyon üç yüz doksan dokuz bin T L, işlem fiyatı iki yüz altmış beş T L elli kuruş. Yine Ahlatçı Doğalgaz'da özel emir işlem hacmi üç yüz seksen iki milyon T L, işlem fiyatı otuz dört T L otuz kuruş. on altı Eylül Salı günü gübre fabrikaları özel emir işlem hacmi on üç milyon yedi yüz elli bin T L, işlem fiyatı iki yüz yetmiş beş T L. Aygaz'da on yedi milyon dokuz yüz yetmiş bin T L, işlem fiyatı yüz yetmiş dokuz T L yetmiş kuruş. Yine on yedi Eylül Çarşamba günü Aselsan'da özel emir işlem hacmi on bir milyon beş yüz seksen altı bin T L, işlem fiyatı yüz doksan altı T L yetmiş kuruş. Mavi Giyim'de seksen iki milyon T L, işlem fiyatı kırk bir T L. D A P Gayrimenkul'de dört yüz kırk sekiz milyon T L'lik özel emirle işlem yapılmış ve işlem fiyatı on altı T L. AGESA Hayat Emeklilik'te yüz altmış bir milyon T L, işlem fiyatı yüz altmış bir T L. on sekiz Eylül Perşembe günü Astor Enerji'de özel emir işlem hacmi dokuz milyar sekiz yüz on milyon T L, işlem fiyatı yüz dokuz T L. Mavi Giyim'de on yedi buçuk milyon T L, işlem fiyatı otuz dokuz T L. Türk Telekomünikasyon A Ş'de yirmi altı milyon iki yüz yirmi beş bin T L, işlem fiyatı elli iki T L kırk beş kuruş. Gübre fabrikalarında on bir milyon sekiz yüz seksen bin T L, işlem fiyatı iki yüz doksan yedi T L. on dokuz Eylül Cuma günü İskenderun Demir Çelik özel emir işlem hacmi kırk dokuz milyon T L, işlem fiyatı otuz yedi T L yirmi kuruş. Gübre fabrikaları yine on bir milyon altı yüz altmış bin T L, işlem fiyatı iki yüz doksan bir buçuk T L'ymiş arkadaşlar. Yine geçtiğimiz hafta BOFA tarafına baktığımızda Bank of America müşterileri iki milyar altmış milyon T L net alışla haftayı geride bıraktı. En fazla da Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş hissesini almışlar. Tera Yatırım'da net alış bir milyar dört yüz yirmi beş milyon T L oldu. Aselsan'da net alış bir milyar iki yüz otuz dört milyon T L. Yapı ve Kredi Bankası'nda bir milyar otuz yedi milyon. Adese Gayrimenkul'de sekiz yüz yirmi dört milyon. Koza Altın İşletmelerinde altı yüz yirmi dokuz milyon. Astor Enerji'de üç yüz kırk sekiz milyon. Türk Telekomünikasyon A Ş'de de net alış üç yüz kırk üç milyon T L oldu.
H S B C tarafına baktığımızda H S B C müşterileri beş milyar sekiz yüz seksen milyon T L net alışla haftayı geride bıraktı. En fazla da Astor almışlar. Astor Enerji'de net alış üç milyar dokuz yüz kırk sekiz milyon T L oldu. Türk Hava Yolları'nda net alış bir milyar yedi yüz elli dokuz milyon T L. Aselsan'da bir milyar dört yüz yetmiş beş milyon T L. Pegasus'ta beş yüz kırk bir milyon T L. Koç Holding'de üç yüz otuz sekiz milyon. Emlak Konut Gayrimenkul'de iki yüz altmış milyon. Tofaş'ta iki yüz elli sekiz milyon. Tüpraş'ta iki yüz otuz yedi milyon. Hacı Ömer Sabancı Holding'de yüz otuz dört milyon. Ereğli Demirçelik'te de net alış seksen üç milyon T L oldu. Geçtiğimiz hafta en fazla açığa satış yapılan hisseleri de sizlerle paylaşacağım. Burada arkadaşlar açığa satış yapılıp işte fiyatı düşürebildiler mi, düşüremediler mi? Bu önemli bir husus. Mesela Türk Hava Yolları'nda açığa satış işlem hacmi on üç milyar iki yüz altmış dokuz milyon T L. Bundan dolayı burada açığa satış ortalama fiyatlarını da sizlerle paylaşacağım bazı hisselerin. Türk Hava Yolları'nda açığa satış ağırlıklı ortalama fiyat üç yüz yirmi iki T L doksan yedi kuruş olmuş. Türkiye İş Bankası C S S'inde açığa satış işlem hacmi on iki milyar yüz yetmiş dokuz milyon T L. Açığa satış ağırlıklı ortalama fiyat on dört T L seksen iki kuruş. Akbank hissesinde açığa satış işlem hacmi on iki milyar yetmiş yedi milyon T L. Ağırlıklı ortalama fiyat altmış beş T L doksan iki kuruş. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde açığa satış işlem hacmi dokuz milyar dokuz yüz otuz beş milyon T L. Açığa satış ağırlıklı ortalama fiyat otuz üç buçuk T L. Koç Holding'de işlem hacmi yedi milyar beş yüz altmış iki milyon T L. Türkiye Garanti Bankası hissesinde yedi milyar kırk yedi milyon T L. Aselsan'da altı milyar beş yüz seksen milyon T L. Aselsan'da da ağırlıklı ortalama fiyat yüz doksan iki T L kırk üç kuruş. Erdemir Ereğli Demirçelik'te açığa satış işlem hacmi dört milyar altı yüz yirmi sekiz milyon T L. Tüpraş'ta üç milyar dokuz yüz kırk dört milyon T L. Pegasus'ta da açığa satış işlem hacmi üç milyar dokuz yüz yirmi milyon T L oldu. Geride bıraktığımız hafta iş yatırım müşterileri de üç milyar beş yüz kırk milyon T L net satışla haftayı geride bıraktı. İş yatırım üzerinden nette en fazla destek finans factoring alınmış. Net alış bir milyar üç yüz yetmiş bir milyon T L oldu. Sasa Polyester'de net alış altı yüz yetmiş altı milyon T L. Türk Hava Yolları'nda net alış dört yüz yirmi dokuz milyon T L. Mavi Giyim'de üç yüz otuz beş milyon. Türkiye Vakıflar Bankası'nda net alış iki yüz doksan beş milyon. Ford Otomotiv'de iki yüz doksan dört milyon. Koza Anadolu Metal Madencilik'te iki yüz otuz milyon T L. Migros'ta iki yüz on dokuz milyon. Koç Holding'de yüz yirmi yedi milyon. Anadolu Anonim Türk Sigorta Şirketi'nde de net alış yüz yirmi üç milyon T L oldu.
Tera Yatırım tarafına baktığımızda Tera Yatırım müşterileri sekiz milyar dört yüz elli milyon T L net alışla haftayı geride bıraktı. Tera Yatırım üzerinden de net en fazla Tera Yatırım Teknoloji Holding alınmış. Net alış iki milyar dört yüz yirmi altı milyon T L oldu. Tera Yatırım Menkul Değerler A Ş'de net alış iki milyar iki yüz yirmi milyon T L. Hedef Holding'de net alış sekiz yüz on altı milyon T L. Tukaş Gıda'da altı yüz doksan dört milyon, Türk Hava Yolları'nda beş yüz otuz yedi milyon, Gülermak Ağır Sanayi'de dört yüz yetmiş sekiz milyon, Sasa Polyester'de dört yüz yetmiş bir milyon T L, Sümer Varlık Yönetimi'nde dört yüz altı milyon, Akbank hissesinde üç yüz altmış beş milyon, Adesa Gayrimenkul'de de net alış iki yüz seksen dört milyon T L oldu. Oyak Yatırım tarafına baktığımızda Oyak Yatırım müşterileri bir milyar altı yüz yetmiş milyon T L net satışla haftayı geride bıraktı. Oyak Yatırım üzerinden net en fazla alınanlarda Invest Holding alınmış. Net alış üç yüz dokuz milyon T L oldu. Pegasus'ta net alış iki yüz otuz yedi milyon T L. Eczacıbaşı İlaç'ta yüz üç milyon T L. Oyak Çimento'da altmış iki milyon T L. Ereğli Demirçelik'te elli sekiz milyon T L. Aksa Akrilik'te elli yedi milyon. T A V Havalimanları'nda elli iki milyon. Odine Solüsyon'da elli iki milyon. Emlak Konut Gayrimenkul'de kırk yedi milyon. Fuzul Gayrimenkul'de de net alış kırk üç milyon T L oldu. Ak Yatırım tarafına baktığımızda Ak Yatırım müşterileri de geride bıraktığımız hafta yedi yüz otuz sekiz milyon T L net satışla haftayı geride bıraktı. Ak Yatırım üzerinden de net en fazla bankalar alınmış arkadaşlar. Türkiye Garanti Bankası hissesinde net alış sekiz yüz kırk milyon T L oldu. Türkiye İş Bankası C hissesinde net alış sekiz yüz dört milyon T L. Yapı ve Kredi Bankası hissesinde net alış altı yüz altmış yedi milyon. Tera Yatırım Teknoloji Holding'de altı yüz on sekiz milyon T L. Tüpraş'ta üç yüz seksen beş milyon. Astor Enerji'de iki yüz seksen altı milyon. Akbank hissesinde yüz altmış yedi milyon. Destek Finans Factoring'de yüz kırk iki milyon T L. Koza Anadolu Metal Madencilik'te yüz otuz beş milyon. Türkiye Şişe ve Cam Fabrikaları A Ş'de de net alış yüz otuz bir milyon T L oldu. Burada özellikle arkadaşlar kurumların geride bıraktığımız hafta kurumlar üzerinden yapılan en fazla net alımları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.